Zsigmond Móricz. Yedi Metelik. Seslendiren Akın Altan. Yoksulların da kahkahayla gülmesine izin vermekle tanrılar çok iyi yapmışlar. Harap evlerden yalnız hıçkırıklar değil, yürekten kahkahalar da duyulur. Ve bu o kadar gerçektir ki, yoksullar bazen ağlamayı hak ettikleri hallerde bile gülerler. Ben bu kişileri iyi tanırım. Babamın da bağlı bulunduğu bu sular kuşağı, yoksulluğun çetin basamaklarını teker teker tırmanmıştır. O sırada babam bir makine atölyesinde işçiydi. O çağlarla hiç övünmez. Kimsenin övündüğü yoktur zaten. Bununla beraber bir gerçektir. Ve şurası da bir gerçektir ki, gelecekteki yaşamımda, çocukluğumun şu birkaç yılında güldüğüm kadar gülmeyeceğim. Gülmeyi, sonunda gözlerinden yaşlar inecek ve boğulasıya bir öksürüğe tutulacak kadar iyi bilen kırmızı yüzlü, neşeli anam olmadıkça nasıl gülebilirim ki? Ve hiç kuşkusuz anam da, ikimizin bir öğleden sonrayı yedi metelik aramakla geçirdiğimiz o günkü kadar hiç gülmemişti. Aradık ve bulduk. Üçünü dikiş makinesinin çekmecesinde, birini dolapta, arkası daha güçlükle geldi. İlk üç meteliği bulup çıkartan annem oldu. Bu küçük çekmecede daha fazlasını bulacağını sanıyordu. Çünkü ona buna dikiş diker ve kazandığını hep buraya koyardı. Benim için bu çekmece tükenmez bir define madeniydi. Güzel şeylerin, mucizeyle gökten inmiş kudret helvası gibi masanın üzerine dökülüvermesi için buraya elimi daldırmak yeterdi. Bunun için annemin çekmecenin kıyısını köşesini araştırıp iğneleri, yüksükleri, makasları, kurdela parçalarını, şeritleri, düğmeleri alt üst ettikten sonra birdenbire hayretle "Saklanmışlar!" diye bağırması beni çok şaşırtmıştı. "Kim saklanmış?" diye sordum. "Küçücük metelikler," diyen annem kahkahayı bastı. Çekmeceyi çıkardı. "Gel yavrum. Ne etseler bulacağız onları. Madem ki saklanıyorlar o kurnazlar, o hınzır küçücük metelikler." Çömeldi ve çekmeceyi büyük bir dikkatle, sanki uçmalarından korkuyormuşçasına yere koydu. Hatta şapkanın altında yakalanan bir kelebekmiş gibi birdenbire üstünü de örtüverdi. Gülmemek mümkün değildi.
"İşte yakalandılar," diyerek güldü ve çekmecenin üzerini açmakta acele etmedi. "Yalnız bir tanecik bile olsa mutlaka buradadır." Ben de çömeldim, çıkıverecek olan meteliği gözlemeye başladım. Fakat hiç kıpırtı yoktu. Gerçekte bir şeyin çıkıvermesini de o kadar ummamıştık hani. Bakışlarımız karşılaştı. Ve bu çocukça şakaya güldük. Ters yüz edilmiş çekmeceye dokundum. Annem fısıldadı. "Şşt! Yavaş! Yoksa sıvışırlar. Sen meteliklerin ne kadar çevik hayvanlar olduğunu bilmiyorsun henüz. Öyle hızlı koşarlar ki yuvarlanırlar, hem de nasıl." Gülmekten kırılıyorduk. Çünkü paranın ne kadar hızlı yuvarlandığını deneyimle biliyorduk. İkimiz de. Tekrar ciddileştiğimiz zaman çekmeceyi sarsmak için elimi uzattım. Annem, "Hey dur!" diye bağırdı gene. Korktum ve sanki yanar bir sobaya değdirmişçesine parmaklarımı hemen çekiverdim. "Dikkat et küçük savurgan. Onları harcamak için ne kadar da telaş ediyorsun. Burada gizlendikleri sürece bizimdir onlar. Varsınlar biraz daha kalsınlar çünkü... Biliyor musun, çamaşır yıkayacağım, sabun gerek. En aşağı yedi meteliğim olmalı. Yoksa bana sabun vermezler. Üç metelik var. Burada, bu küçük evde gizlenen dört metelik daha gerek bana. Burada otururlar. Fakat rahatsız edilmekten hoşlanmazlar. Aksi halde kızar ve savuşurlar. Bir daha gelmezler. Bunun için dikkatli ol. Çünkü para gururludur. Ona tatlılıkla davranmak gerekir. Saygı göstermek gerekir. Vara yoğa kızar. Tıpkı soylu küçük bayanlar gibi. Onu yerinden çıkartmak için bildiğin tekerleme yok mu hiç? Sümüklü böceği yuvasından çıkarmak için söylenen tekerlemeler gibi. Bu gevezelik sırasında kaç kez güldük. Bilemiyorum fakat bu sümüklü böcek çağrısı öylesine gülünçtü ki. "Çıkınız metelik babalar, evinizde yangın var." Ve küçük evi alt üst ettim. Bin türlü ıvır zıvır vardı, fakat para hiç. Annem de yüzünü buruşturup aradı taradı. Çaresiz.
Bütün öteberiyi topladım. Tekrar çekmeceye koydum. Bu sırada annem kafasını patlatırcasına düşünüyordu. Acaba bir yere para koymuşluğu yok muydu? Fakat hiç hatırlamıyordu. Bir fikir zihnimi kurcalamaktaydı. Anne, nerede metelik bulunduğunu biliyorum ben. Nerede oğlum? Söyle de kar gibi erimeden arayalım onları. Aynalı dolapta, çekmecede. Oh zavallı küçüğüm benim. İyi ki bunu daha önce söylemedin. Yoksa kaçarlardı elimizden. Kalktık ve aynalı dolaba yaklaştık. Uzun süredir aynası yoktu zaten. Bununla beraber çekmecesinde bildiğim o metelik bulundu. Üç gün var ki bu meteliği aşırmaya hazırlanıyor, bir türlü cüret edemiyordum. Bu yürekliliği gösterebilmiş olsaydım, şeker alacaktım. İşte dört meteliğimiz oldu bile. Sıkma canını. En güç yanını atlattık demektir. Artık yalnız üç metelik eksiğimiz kaldı. Madem ki bir saat içinde şu dört meteliği bulduk, o halde akşam kahvaltısına kadar geri kalan üçünü de bulacağız demektir. Hadi çabuk, belki öteki çekmecelerde de buluruz. Ah, öteki çekmecelerde olsaydı. Çünkü eski aynalı dolap, içine konacak çok şeyin bulunduğu evlerde hizmet görmüştü. Fakat zavallıcığın bizim evde pek dolduğu yoktu. Öylesine veremli, öylesine kurt yemiş, öylesine sarsaktı ki. Annem her çekmeceye bir bağız veriyordu. Bu eskiden zengin bir çekmeceydi. Bunun hiçbir zaman bir şeyi olmadı. Şu her zaman borçlarla doludur. Ve sen, sefil dilenci, senin de hiçbir zaman meteliğin yoktur. Hiçbir zaman da olmayacak. Bizim yoksulluğumuzun bekçisisin sen. O olsun sana. İstediğim zaman bana metelik veriyor musun ki? Şu en zenginidir, diye gülerek bağırdı ve dibi bulunmayan en alttaki çekmeceyi çekti aldı. Onu benim boynuma geçirdi ve kahkahalar atarak yere oturduk. Birdenbire, "Bekle," dedi. "Şimdi paramız olacak. Babanın ceketinde bulacağım ben." Duvara çiviler çakılmış ve bu çivilere de ceketler asılmıştı. Mucizenin en büyüğü. Elini bir cebe daldıran annem hemen bir metelik çıkardı. Gözlerine inanamıyordu. "Tamam," diye bağırdı. "İşte kaç oldu bakayım? Artık sayılamayacak kadar çoğaldılar. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş! İki tanecik daha gerek."
Nedir ki iki metelik? Hiç. Beşin bulunduğu yerde iki daha pekala vardır. Bütün cepleri dikkatle araştırdı. Fakat ne yazık. Boşuna. En güzel şakaları bile bir metelik daha çıkartmayı başaramadı. Heyecan ve çaba, annemin yanaklarına kocaman kocaman kırmızı güller çizmişti. Çalışması yasaktı. Hasta ediyordu bu onu. Gerçi kuşkusuz bu, olağan dışı bir çalışma sayılırdı. Hiç kimseye para araması yasaklanamaz ki. Akşam kahvaltısı saati geldi. Hatta geçti bile. Akşam oluyordu neredeyse. Babama yarın bir gömlek gerekecekti. Ve yıkamak mümkün değil. Kuyu suyu makine yağı lekelerini çıkartmaya yetmez. Birdenbire annem elini alnına vurdu. "Oo, ne aptalım ben! Ceplerime bakmadım bile. Madem ki şimdi aklıma geldi, gidip bakacağım." Dediğini hemen yaptı. Ve işte orada da bir metelik buldu. Altıncıyı. İyice heyecanlanmıştık artık. Bir tek meteliğimiz eksikti. Sen de ceplerini göster bana. Belki orada vardır. Ceplerim? İstediğim kadar gösterebilirdim onları. Boştular. Gece oluyordu. Ve biz elimizdeki altı meteliğimizle kalmıştık. Hiç meteliksizmişçesine yararsız altı metelikle. Yahudi veresiye vermezdi. Ve komşular da bizim kadar yoksuldular. Öyle olmasa bile herhalde gidip onlardan bir metelik isteyecek değildik. Yoksulluğumuza yürekten gülmekten başka yapacak hiçbir şey yoktu. Annem gülmekten neredeyse sarhoş olmuştu. O zaman bir dilenci çıka geldi. Şarkı söyler gibi bir sesle yakındı, dertlerini saydı döktü. Annem, "Yeter ihtiyar," dedi. "Bütün öğleden sonrasını çeyrek kilo sabun alabilmek için eksiğim olan bir meteliği aramakla boşuna geçirdim ben." Sakin yüzlü bir ihtiyar olan dilenci, anneme şaşkın şaşkın baktı. "Bir metelik mi?" dedi. Eh, evet. Ben size vereyim. Bir bu eksikti. Bir dilenciden sadaka istemek. Bırak kızım. Bir şeyden yoksun bırakmaz ki bu beni. Zaten tek eksiğim mezarcının kazması.
Bununla işler yoluna girecek. Meteliği avucuma koydu ve ayaklarını sürüyerek ve tekrar tekrar teşekkürler ederek gitti. Annem, "Tanrı'ya şükürler olsun," dedi. "Koş çabuk." Bir an durdu, sonra kocaman bir kahkaha attı. "Gördün mü işi? Artık yıkayamam. Gece oldu. Lambada da bir tek damla gaz kalmamış." Boğulurcasına gülüyordu. Acılı, kötü bir gülüş. Onu tutmak için ilerledim. Başını birkaç kez avuçlarının içinde salladı ve elimin üzerine sıcak bir şey aktı. Kandı bu. Onun sevgili, kutsal kanı. Gülmesini o kadar iyi bilen, yoksullar arasında pek az kimsenin bildiği kadar iyi bilen anamın kanı. Son.